Hocam normal çok adamla önde kalıyorlar, alan boşaltıyorlar. Şimdi başka bir savunma çeşitliliği ister bir takım için.
Geri de dönemiyorlar.
Eğer derinleme savunması yaparsan, daha derinlikte kendi kalene yakın bir savunma yaparsan da o başka bir çeşitliliktir.
Abicim maç gelmiş 80 veya bu maçı
Yani Fenerbahçe'nin bu zafiyeti de
85.
85.
bitirecek.
Erol Hoca iyi analiz etmesi gerek.
Ben 80'den itibaren diyorum.
Evet.
Ha, evet.
Maç gelmiş 2-0 daha evvel. Sen ona göre önlemini al kardeşim. Oyuncuyu ona göre değiştir. Ona göre oyuncu al. Çıkarma. Fener takımı çıkmasa ne olur abi? Pozisyon mu verir?
Abi ama şey
Fener takımı kalabalık oynarsa ayıp mı olur?
Erman abi.
Ver hocam hayır ne olacak?
Arkada maçı bitirmek için.
Ver 10
Skoru alacaksın
Ayıp olmaz.
dakika rakibe topu, derinlemesine bir savunma yap dediğin gibi kendi kalene yakın,
işte hocam, skoru alacaksın.
Ondan bahsediyorum abi.
bitti.
Yani kalabalık oynat orada.
Oyunu o hocam.
Ona göre oyuncu al. Kardeşim çıkmayın fazla oyna de.
Ya
Bir oyuncuyu ileri koy.
İşte oyuncu değişikliklerini onun için
Yan top yap, maçı bitir ya.
bir de sezon sonu bittiğinde bir takım hedefe vardığında bu maçlar falan işte savunma yaptın 10 dakika kendi yer alanından çıkamadın falan, bunlar
doğru yapmadı bazı oyuncuları.
Kimse
konuşulmaz
Skora
hatırlamaz diyorsun.
kimse.
bakılır ya.
Gürcan bir şey söylüyordun.
Abi bunlar subjektif yorumlar. Şimdi Erol Hoca'ya sorsak şunu diyebilir. Yani Reha Hoca o bakış açısını daha rahat anlatır bize. Ofansif oyuncu aldım ki rakibi korkutayım, üstüme fazla gelmesinler. Ya da önde top tutmak için aldım diyebilir.
Tamam, olabilir.
Ama
Olabilir.
Yani baktığın zaman bu da skora giderken, oyuna giderken bu da doğru bir düşünce yani.
doğru ama hücum organizasyonlarına doğru Gürcan ama hücum organizasyonlarını çok iyi yapamayan Fenerbahçe var. O zaman savunma organizasyonunu yapacaksın.
Bir de düşmüş oyundan da düşmüş Fenerbahçe takımı o son dakikalarda.
Yani birlikte birbirlerini tamamlayan oyuncu profilleri yok. Birbirleriyle hücum ezberi yok Fenerbahçe'nin. Ne oldu bu kadar hücumcuyla da oynayınca? İşte ön alanda bir kalıyorsun, alan
Arkada pozisyon versin böyle.
Hoca esas
boşaltıyorsun. Maç 2-2 olabilirdi. Hakemin de kararı bir daha söyleyelim altını çizerek Cisse'ye kesinlikle faul var.
Net bir faul var. Peki bugün Ahmet Ağaoğlu açıklamalar yaptı.
yani bak Cisse'ye faul var. Ardından penaltı geldi. Ardından kırmızı geldi.
Evet.
İkinci sarıdan.
İşte o yüzden diyoruz Altay'ın kurtarışı.
Yani şu faul pozisyon şu abi gitti adam yok.
Yok.
Lemos kırmızı gördü.
Her maçta var işte
Az önce söyledim. Lemos
Göztepe deplasmanına
hatalar.
oynamayacak işte.
gideceksin.
Dün Trabzon maçında hakem hatası var.
Yani böyle işte.
Burada var.
Ay burada ben Serkan Tokat'ı eleştiririm. Kusura bakmayın, var hakemi. Yaşar Kemal Uğurlu öyle görmüş olabilir pozisyonu.
Yeni komite bir şey yapmış duyduğuma göre.
Bak poz.
Serdar Tatlı bir şey yapacakmış. Bugün duydum bunu.
Evet.
Enteresan geldi bana. İkisi de bence doğru. İnşallah yaparlar. Bir tanesi 3 senedir hakemlere zam yapılmıyormuş. Bu sene %10 yapmışlar. Ama hangi hakemlere? Üst düzey yani Süper Lig hakemi yardımcısı ve gözlemcileri değil. Onun altındakilere yapmışlar. Doğru. İkincisi daha doğru. Şimdi çok hakemden şey yapıyorlardı bunlar. Sözleşme yapıyorlardı herhalde. Bak 28 mi 30 mu?
Evet.
Bu sene karar alacaklarmış ki çok doğru bir karar olur. 15 tane Süper Lig maçı idare edecek hakem. Buna Türkiye Kupası finali dahil.
Evet.
Süper Lig maçı idare edecek. Yani kupa maçında da Fener Galatasaray maçını veya Fener Karagümrük maçını idare ettiği zaman da dahil buna.
Tamam.
Sezon sonunda bu 15 hakemle sözleşme yapacaklarmış. Diğerlerinden değil. FIFA hakemi olsalar dahi. Yani performans. Ben mecburi veriyorum bu hakeme. Beni kurtarsın diye onlara yapacaklar. FIFA hakemi var, maç veremiyorsun. Bu maçın içine eder diye.
O da bir çelişki de.
Aslında doğru bir olay. Performansa göre doğru bir düşünce bence.
Peki
Peki.
Bence.
sence tek senelik anlaşma yapar mı bir hakem? İşini gücünü bırakacak. Sezon sonu ne olacağı belli değil.
Yo yine parasını alacak canım. O sözleşmeli olmayacak.
Hayatım maç başı parasını alacak.
Parasını almaya devam edecek parasını.
Gürcan'cığım maç başı parasını alacak 10 kağıt.
Ama sen sözleşme yaptın Erman abi, sözleşme yaptın hakeme diyorsun ki senin işin bu diyorsun.
Hayır o da aynı şey
Hayır abi.
Evini buradan geçindireceksin diyorsun.
ya. Yani maç başına 5 lira almayacak da bir sözleşme yapacak, bir para verecek.
Hayır abi ya. Maç başına 10 lirasını alacak hakem.
Tamam biliyorum canım.
Arkadaşlar maç başına 10
Onu anladım.
Alacak yani o parayı.
lirasını alacak. Evet. İki tane maç idare et 20 kağıt abi.
Ama işini bırakacak adam abi. Belki öğretmen.
Ne işi? Yo yapıyorlar hepsi ya.
Ya. Hayır, belki öğretmen. Mecbur öğretmenliğini bırakacak.
Kardeşim yapıyorlar işlerini.
Gelecek sezon sonu uzatmadılar.
Devam ediyor ama ya.
Adamın öğretmenliği de gitti. O zaman ne yapacak?
Hocam sigorta işleri, migorta işleri, ortaklıklar filan her şey var Gürcan'cığım.
O zaman bir mesleği seç, bir tanesini seçecek.
Sen merak etme.
Vardır abi. <laughs> Vardır.
Oo.
Vardır
Peki.
Emlakçılık var.
ama.
Birini seçecek o zaman hocam.
Hocam
Anladın mı?
O
emlakçılık da var.
Anladın mı? Sigorta işini ben yapıyorum.
Yok yok.
Senden ortağım hakem. Sen yoksun Gürcan'cığım.
Peki.
Rehailanda emlak işi yapıyorum. O yok.
İşte
Ben varım.
Tabii.
onlar olmasın diye sözleşmeli hakemlik çıktı hocam.
Var var. He?
Şu bugünkü Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamalarını girelim lütfen.
Onlar olmasın diye sözleşmeli hakemlik çıktı.
Buraya bağlayacağız çünkü işi.
VAR'ın devreye girmesiyle verilen penaltı kararına baktığımız zaman bir kere penaltı, yani pozisyon öncesi, temas pozisyonu öncesi rakip takımın 7 numaralı oyuncusunun çok bariz bir şekilde sol eliyle beraber topla oynadığını ve topun yön değiştirdiğini görüyoruz. Devamında ise Flavio'nun topa teması neticesinde de doğal olarak rakibe bir teması var. Bu pozisyona faul çalınmaması lazım. Sayın Nihat Özdemir bana şu ifadeyi kullanmıştı. Biz Zekeriya Alp MHK'si oluştuğu zaman endişelerimizi kendisine ifade ettiğimizde bize şunu söyledi. Başkanım, geçen sene Trabzonspor'a çok büyük haksızlık yapıldığının farkındayım. Ama Zekeriya Alp MHK'sinin kefili benim. Emin olun hiçbir sorun olmayacak. Şimdi dönüp o zaman soruyorum. Son 2 yıl içerisinde kaç MHK değişti? 4. Eğer aynı hatalar yapılıyorsa 4 MHK değişmesine rağmen demek ki zaten elimizdeki hakem kadrosu bu işi yapmaya yeterli ve muktedir, aynı şekilde eğitimli ve yetenekli bir kadro değil. Artık o gün dediğim gibi bugündür ve bu yapının bir şekilde değişmesi lazım. Bunun bu şekilde devam etme şansı yok. Ben bunun asla hata olduğunu kabul etmiyorum. Camia da bunu kabul etmiyor. O zaman bu sorunun temeline inmemiz lazım.
Merkez Hakem Kurulu sistemi kökünden değişmek zorunda. Net net. Eğitim sıkıntısı varsa eğitim sıkıntısı giderilmek zorunda. Hakemlerin bir şekilde ilişkileri varsa bu ilişkilerin deşifre edilerekten bunların sistem dışına bırakılması elzemdir. Bugünden itibaren Trabzonspor Kulübü olarak bu işin en ciddi şekilde takipçisi olacağız. Bu lafta kalmayacak. Bu sistemin değişmesi için mücadeleyi başlattık. Bu mücadele eğer gerekirse FIFA, UEFA, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nereye kadar gidecekse oraya kadar taşıyacağız. Bugün Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı yapan Sayın Serdar Tatlı'nın 2016 10 Mayıs tarihli bir köşe yazısı. Ve dün bizim maçımıza hakem olarak atanan Fırat Aydınus'u eyyamcılıkla suçluyor. Evet. Ve bugün eyyamcılıkla suçlamış olduğu hakeme tekrar dönüp benim maçımda görev veriyor. Buradan da çok açık net olarak bir şey ortaya çıkıyor ki bir, Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Merkez Hakem Kurulu'nu kontrol edemiyor. Daha acısı Merkez Hakem Kurulu altındaki hakemleri kontrol edemiyor. Merkez Hakem Kurulu ve hakem camiasının yapısının, sisteminin kökünden değişmesi lazım. Ve bir hafta içerisinde eğer futbol kamuoyunu ve ülke insanını tatmin edecek bir açıklama ve açıklamanın peşinden uygulamanın içerisine girmedikleri takdirde bu işin hem takipçisi hem de savaşçısı olacağız. Ben Trabzon'dan geldim. Ben sabaha karşı takımla birlikte Trabzon'a indim ve sabah ilk uçakla da buraya geldim. Ben gelebildiğime göre ve ortada bir sorun olduğuna göre Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da eğer çok çok acil bir işi yoksa gelmesi gerekirdi. En azından telefonunu açması gerekirdi.
Evet, Sayın Ahmet Ağaoğlu diyor ki MHK sistemi kökünden değişmeli. Artık bu işin takipçisi olacağız. Bu arada o Serdar Tatlı'nın da mevcut MHK Başkanı Sayın Serdar Tatlı'nın yazısı da şurada. Aydınus maç boyunca eyyam yaptı diye 4 yıl önce bir köşe yazısında, kendi köşe yazısında bir Fenerbahçe Başakşehir maçı.
En kötü itham da bu galiba. Kurnazlık yaptı. Evet. Şimdi başka kurnazlık yaptı.
Kurnazlık yaptı diyor.
Bu bayağı ağır bir itham.
Genel olarak 90 dakika boyunca Fırat Aydınus enyam yaptı dersek yanlış olmaz diye bir yazı onu söylüyor, onu vurguluyor, burada da hatırlatıyor Ahmet Ağaoğlu.
Ya arkadaşlar, Tamam her tarafımız yanlış da. Yani hiçbir tarafımız doğru değil futbolda ama yani bizim hakem olayının temeli çok farklı bir boyut. Ben bu hakemlerin arasına zaten ondan girdim. Girdikten sonra işin çok daha vahametli olduğunu gördüm. Girdikten sonra. Bayağı mücadele ettim. Şimdi şu olay. Komiteler gidiyor. Komiteler gidiyor. Hakemler kalıyor.
Sanıyorum Ahmet Ağaoğlu'nun söylediği de o.
Biri de çıkıp kardeşim Hasan, Hüseyin, Veli hakemliği bırakın. Bakın hakeme hakemliğini bıraktıramayabilirsiniz. Sen hakemliği bırak. Sen kimsin lan diyebilir sana hakem.
Hı hı.
Kardeşim benim elimde defter kitap var.
Verme görev.
Sana vermem görev. Sen bağıra bağıra gidersin. Rahmetli Hasan Doğan bunu yaptı. Aklı da ben verdim.
Hı.
O kadar söyleyeyim artık.
Evet hocam.
Aklı da ben verdim. Yaptı. Karşıdan baktım yaptı. Çatır çatır yaptı. Ama ne güzel yaptı ama bilene danıştı hocam. Şekli anlattım ona.